Herkese hayırlı günler. Bugün sıcak hava balonu nasıl uçar onun küçük bir deneyini yapacağız sizlerle. Şimdi malzemelerimizi size saymak istiyorum. Gördüğünüz gibi küçük bir alüminyum kağıdımız, üzerinde yapıştırdığımız peçetemiz. Bunu pamuk olarak da kullanabilirsiniz. Bir çakmağımız, 4 adet uçlardan bakın delikler açtık. Bağlamak için, poşetimizi bağlamak için ipimiz, kolonyamız ve bir adet de çöp poşetimiz var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 ucuna ip bağlayarak burada balonumuzun sepetini hazırlamış olduk. Bu şekilde, bakın şu şekilde. Şimdi ortadaki peçetemizin üzerine biraz kolonya dökeceğim ve daha sonra yakacağım. Burada sizden ricam, özellikle çocuklardan istediğim bir şey var. Tehlikeli bir şey ateş olduğu için bir büyüğünüz yanınızda olmadan asla bu deneyi yapmayın lütfen. Evet, şişti balonumuz şu an. Evet, bakalım hareket ettirebilecek mi? Evet, gördüğünüz gibi ısınan hava yükseldikçe balonumuzu da uçurdu.